Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Google'ın yayınlamış olduğu Android 12 Beta'nın 1.1 sürümünü inceleyeceğim. Karşımda Google Pixel 4 var. Gördüğünüz gibi telefonuma yüklememi yaptım. Birkaç gündür de deneme amaçlı kullanıyorum. Hangi özelliğin daha çok işe yarar, gerçekten işimize yarar olduğunu tartmak için. Öncelikle bu sürümde birkaç, hatta bir sürü arayüzsel değişimler oldu. Daha fazla da olacak sızdırılan ekran görüntülerine göre. Şimdi dilerseniz başlayalım. Şimdi ilk özelliğimiz olarak sizlere yeni müzik kontrollerini göstereceğim. Aslında yeni değil de şöyle, önceden daha küçük bir alanı kaplıyordu. Şimdi daha geniş bir alanı kaplıyor müzik bildirimi. Şöyle de görebilirsiniz. Ayrıca burada şurada tuşa bastığımız zaman sesin hangi cihazdan çıkacağını aktif edebiliyoruz. Önceden bazı MIUI gibi arayüzlerde bu mevcuttu. Artık AOSP arayüzüne de geliyor. Saf Android'e de geliyor. Onun dışında gördüğünüz gibi artık kaydırınca müzik bildirimi silinebiliyor. Ancak hala burada durmaya devam ediyor. Bunun için buradan ayarlara girince hızlı ayarlarda medya oynatıcı diyor. Bunu kapattığımız zaman gördüğünüz gibi gizleniyor. Ayrıca burada izin verilen uygulamalar diye de bir bölüm var. Buradan da hangi uygulamaların buraya bildirim gönderebileceğini ayarlayabiliyorsunuz, gizleyebiliyorsunuz. Diğer bir özelliğimiz olarak da şöyle ayarlar menüsüne girdiğimiz zaman ayarlar uygulamasının arayüzü yenilendi. Gördüğünüz gibi daha büyük ve sade bir arayüz karşılıyor bizleri. En üstte piksel ipuçlarını keşfedin diyor. Muhtemelen orada şurada çıkan öneriler çıkacak sağa sola kaydırmalı bir şekilde. Profil fotoğrafımız burada küçük. Ayarlarda arama kutusu hala orada. Bu şekilde ayarlar menüsü değiştirildi. Yeni bir özellik olarak güvenlik ve acil duruma girdiğimiz zaman acil durum SOS diye bir özellik var. Burada güç düğmesini hızlı bir şekilde 5 kere ve daha fazla basınca otomatik olarak burada ayarladığımız numarayı arıyor. Bizde 155'miş. Bunu 112 ya da değiştirebilirsiniz. Zaten artık bütün numaralar 112 oldu. Şu şekilde güç tuşuna 5 kere basınca otomatik olarak 112'yi arayacak. Onun dışında gördüğünüz gibi ayarlar açma kapatma tuşu değişti. Eskiden böyleydi, artık böyle. İkisini de bu şekilde karşılaştırabiliriz. Onun dışında erişebilirlik menüsünde şöyle metin ve görüntülü kısmına girince burada parlak renkleri kıs diye bir seçenek mevcut. Bu karanlık modda çalışıyor. Şöyle karanlık modu alalım.
Karanlık moda aldığımızda bunu seçince gördüğünüz gibi MIUI 12'de olduğu gibi karanlıklar, yani siyah üstüne olan beyaz ışıklar biraz daha kararıyor. Buraya kısa yol da eklemişler. Ve yeniden başlattığımızda da özelliğin açık kalması için bir seçenek eklemişler. Ben tekrardan görüntünün düzgün olması için beyaz temaya geçiyorum. Hazır erişilebilirlikteyken başka bir erişilebilirlik özelliğini göstereyim. Önceden büyütme diye özelliğimiz vardı biliyorsunuz Android 4'ten beri. Ayarlarına girdiğimiz zaman artık ekranın bir parçasını büyütmek için bir seçenek mevcut. Gördüğünüz gibi artık ekranın belli kısmını büyütmek için de bir seçenek mevcut. Büyütmeyi de baktığımıza göre artık en can alıcı nokta olan yeni bildirim paneline bakabiliriz arkadaşlar. Bu bildirim paneli duvar kağıdımızın renklerine göre otomatik olarak renkleniyor. Nasıl? Ayarlarda bu şekilde alt menüye girdiğimiz zaman bu kısmın duvar kağıdına göre renkleniyorsa bu kısımda duvar kağıdına göre renkleniyor. Şu anda daha yapım aşamasında olduğu için gördüğünüz gibi arayüz konusunda bayağı hata mevcut. Şuradaki saat gibi. Gördüğünüz gibi burada parlaklık menüsü, parlaklık çubuğu kalınlaştırılmış. Onun dışında burası yine iki sekme. Arkası artık opak, şeffaflık yok. Ve bu kısmın da arkasında bir beyazlık yok. Ayrı bir panel değil, tek bir panel olarak yapmışlar. Yeni bildirim menüsü bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca buraya yeni özellik olarak bende sanırım aktif değil. Evet, bende aktif değil. Ancak mikrofonu ve kameranın erişimini kapatmak için iki tane yeni kısa yol eklendi buraya. Bu kısa yollarla birlikte bu erişimleri kullanabiliyorsunuz. Android 8'de eklenen bildirimleri susturma özelliği bu sürümde varsayılan olarak açık olarak gelmeye devam ediyor. Bu şekilde bastığımız zaman bir saat süreyle ertelendi tarzında bildirimi görüyoruz. Zaten bu Android'de mevcuttu. Sadece buraya kısa yol eklendi. Önceden kaydırarak yapıyorduk. Artık kaydırma kısa yolları gitmiş. Hazır burası açılmışken şundan da söz edeyim size. Önceden bildiğiniz gibi geri tuşuna basarken soldan çekilen menüler karışıyordu. Basılı tutmamız gerekiyordu. Artık yapay zeka ile ne zaman açıp ne zaman kapatacağımızı anlayıp buna göre bize ya geri ya da o menüyü açmak için imkan sağlıyor. Bunu da sizlere söylemeden geçmeyeyim. Kilit ekranı menüsü değiştirildi. Gördüğünüz gibi yeni saat var. Bildirimleri temizlediğimizde ise ortada kocaman büyüyor.
Ve arkadaşlar her zaman açık ekranda değiştirildi. Bildirim geldiğinde duvar kağıdı bu şekilde şeffaf şekilde görünüyor. Ayrıca bu saatle birlikte bu şekilde kocaman bir her zaman açık ekran imkanı sunuyor bizlere. Yeni eklenen bir özellik olarak ayarlara girince sistem kısmında hareketlerde tek el modu geldi. Şu şekilde aşağı kaydırdığımız zaman ekranın üstüne dokunabilmemiz için yukarıdaki nesneler aşağı geliyor. Daha sonra buraya dokununca tekrar kapanıyor. Bu şekilde mesela buraya girdim. Yukarı çektim, kapandı. Çektim aşağı. Geri gittim. Yukarı çektim, kapandı. Pratik olmuş ve değişik bir tek el modu olmuş. Diğerleri ekranı küçültürdü, ona göre kullanırdık. Bunda ise ekranın üstündekileri aşağı çekiyor. iPhone 6 ilk çıktığında büyük ekranlı deyip yukarı dokunamazlar diye düşünüp simgeleri aşağı çeken bir sistem vardı. Ona benzetilmiş biraz. Wi-Fi paylaşımı konusunda şu şekilde. Wi-Fi paylaşma özelliğinde şöyle bir özellik eklendi. Artık yakındakilere basınca yakındakilerle paylaş seçeneği açık olan bütün telefonlarla Wi-Fi otomatik olarak paylaşabiliyorsunuz. QR kodlu şifreye girmekte falan filan uğraşmıyorsunuz. Sadece bu özellik açık olan telefonlarda otomatik olarak gönderebiliyorsunuz. Ekran görüntüsü menüsünde ufak bir değişiklik var. Şu şekilde ekran görüntüsünü aldığım zaman normalde kaydırarak ekran görüntüsü ekleme özelliği geldi. Bende çalışmıyor ama önceden sağa sola kaydırarak bildirimi kapatamıyorduk. Artık kapatabiliyoruz. Ve ekran görüntüsü düzenleme özelliğine emoji ekleme özelliği eklendi. Şu şekilde artık emoji de ekleyerek düzenleyebiliyoruz ekran görüntülerimizi. Pixel cihazlara yeni eklenen özellik olarak tabloya geldiğimiz zaman 2'ye 2, 3'e 3 ve 4'e 5 özellikleri eklendi. Yani buradaki ikonların sayısı. Ayrıca basılı tuttuğumuzda gelen menünün tasarımı değişti. Önceden şu aşağıda küçük bir ok olurdu. Bundaki gibi. Burada da hafif simgelerinin renklerinde bir değişiklik var. Tamamı aynı. Yeni gelecek olan ya da gelmeyecek de olan gizli bir özellik var. Ben bunu gösteremiyorum çünkü daha açmanın yolu yok bende. Telefonun titreşimini bas olarak kullanabiliyor. Müziğe göre telefonun titreşimi açılıyor. O titreşime göre de telefon basmış gibi güzel bir his veriyor sizlere. Her telefonda yok tabi. Pixel olarak Pixel 4, 4a, 5, 4a, 5G'de mevcut bu özellik. Yani umarım final sürümle birlikte bütün Android 12'lere eklenir.
Ve son olarak uygulama eşleşme diye bir özellik mevcut. Bu nasıl oluyor? Mesela bir tane uygulama eşleşme ayarı kaydediyorsunuz. YouTube Müzik'le diyelim Telegram. İkisini bir eşlenmiş kısa olarak buraya kaydediyorsunuz. Ona bastığınız zaman ikisi otomatik olarak çoklu pencerede açılıyor. Çıktığınız zaman da ikisinden birlikte çıkıyor. Tek YouTube müziğe girdiğinizde tek YouTube müzik açılıyor. Ama eşleştirmiş olduğunuz uygulamaları açtığınızda iki uygulama da aynı anda açılıyor. Evet arkadaşlar, Android 12 ile gelen yeni özellikler bunlardı. Yeni özellikler eklendikçe video çekmeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.